7A sınıfından herkese merhabalar. Bugün sürtünme kuvvetinin kinetik enerji üzerine etkisi ya da sürtünme kuvveti ile ısı açığa çıkıp çıkmadığını gözlemlemek için arkadaşlarımız kitapta olan bir deneyi bize sınıfta sunacaklar. 3 tane görevli seçtik. Bunlar efendim canım. Ha, aleykümselam canım. Hadi şimdi nedir o? İp artı bir oklava veyahut da ip artı bir plastik çubuk, ip artı çekiç. Şimdi ne yapıyoruz? Eldivenleri de varmış. Aa, eldiveni yok. Ne kadar iğrenç. <laughs> Tamam. Eldiven orada olmasa olmaz, bir şart değil. Hadi bakalım. Şimdi ip soğuk mu?
Evet hocam,
Sopa soğuk mu?
Evet hocam.
Tamam. Oradan Ömer onayladı. Soğuk dedi. Buradan Ali onayladın mı?
Hayır.
Buradan onayladın mı Ömer? Tamam. Hadi bakalım biraz sürtün bakalım ne olacak. Hadi bakalım inşallah. Yalnız Kubilay'ın ipi çok kalın. İşi zor. Evet. Ekrem Yusuf Ekrem şu an bayağı bir enerji kaybetti. Göbeğindeki yağlar bayağı eridi. Evet. Ya o ip çok geziyor. Ben sana söyleyeyim. Sabit bir yeri yap. Sabit bir yeri yapmaya çalışın. Tamam, devam, devam, devam. Durma, durma. Sen tut çekici. Yusuf sen tut. Ömer ipi çevirsin ama hızlı olun. Evet. Evet, Kubilay'ı izliyoruz. Isınmış mı? Yalan söylüyorsun gibi. Ha, evet, biraz ısınmış. Doğru. Evet, gördüğünüz gibi çekicin bakın kirlerini temizlemişler. Evet, zımparalamışsınız. Isındı mı?
Evet hocam.
Evet, şu an ben dokunuyorum. Sıcak mı Sait?
Evet hocam.
Sıcak. Şimdi o zaman bu basit deneyden anladığımız şey, evet, sürtünme Kuvveti yani hareket kinetik enerjiyle beraber o tahtaya, sopaya, oklavaya, çekice sürten ip sayesinde sürtünme kuvvetiyle kinetik enerji ısı enerjisine dönüştü. Eğer ki ince bir ip olsaydı burada Asaf'ın kullandığı annesinin oklavasında muhtemelen bir çizik oluşacaktı. Hamur güzel olmayacaktı ama olmadı. Arkadaşımızın ipi ince olduğu için işi çok daha hızlı oldu. İnce ipte yüzey az olduğu için daha küçük bir yere daha çok basınç uyguluyor ve bu sayede daha önce ısınıyor. Bu ip ise Yusuf Ekrem'in ipi Asaf'ınkine göre daha ince olduğu için, Kübulay'ınkine göre daha kalın olduğu için çekici görüyoruz. Üzerini zımparalamış ve temizlemiş. Her yerini öyle yapın da bari tertemiz olsun çekiç. Ama teneffüste yaparsanız. Sonuç olarak görüyoruz ki kinetik enerji ısı enerjisine dönüştü. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.